İbrahim Aleyhisselam'la ilgili aslında bizim yaptığımız ikinci ders. Daha önce birinci dersi yapmıştık ve orada kıssayı uzun uzun anlatan ayetlerden bölümler okumuştuk. Oradan hani bir atıfla devam etmek istiyorum. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'a diğer insanlara, hatta diğer nebilere verilmeyen birkaç özellik verilmiş. Onlardan bir tanesi Cenab-ı Hak tarafından şöyle ifade ediliyor Nisa suresinin yüz yirmi beşinci ayetinde. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila diye. Allah İbrahim'i dost edindi kendisine diye. Bu ibare başka İbrahim Aleyhisselam haricinde hiç kimse için kullanılmıyor. İkincisi Bakara suresinin yüz yirmi altıncı ayetinde insanlığa önder kılındığından bahsediyor. Bu da bir ona verilmiş bir paye. Üçüncüsü de Nahl suresinin yüz yirminci ayetinde İnne İbrahim'e kâne ummeten kâniten lillahi hanifa diyor. İbrahim tek başına bir ümmetti. Bakın, ümmet topluluk manasına gelir ama Hazreti İbrahim'in verdiği mücadele öylesine büyük, öylesine muhteşem ki Allah diyor ki tek başına bir ümmetti o. Yani onun başardığını ancak bir topluluk başarabilir.
Tek kişilik ordu yani.
Tek kişilik orada, evet, aynen öyle. Biraz önce ondan ayetler okuduk. Şimdi bu payeye nasıl erişti İbrahim Aleyhisselam? Şimdi toplumsal olarak sıkıntı çekti. Yani yaşadığı coğrafyada ateşe atıldı. İşte babasıyla tartışma yaşadı. Babası onu ölümle tehdit etti. Şu oldu, bu oldu. Birçok sıkıntısını anlatıyor Allah Teala ama bir de kişisel imtihanları vardı İbrahim Aleyhisselam. Hani görev gereği çekti insanlardan, kendisine inanmayanlardan ama bir de bireysel olarak bir takım sıkıntıları, imtihanları vardı İbrahim Aleyhisselam'ın. Birçoğunu bugün birçok insan da yaşıyor zaten. O da neydi? Şimdi oku- okuyacağım ayetler gereği bu girişi yapıyorum. Tevrat'tan da edin, edindiğimiz bilgilere göre İbrahim Aleyhisselam seksen beş yıl çocuk hasretiyle imtihan edildi. Çocuksuzlukla imtihan edildi. seksen beş yaşına kadar çocuğu olmadı İbrahim Aleyhisselam'ın. Sare validemiz de evli. Sare'nin çocuğu olmuyor ve artık bu yaşa kadar demek ki bir umut beklemişler, beklemişler, beklemişler ve en son Sare validemiz diyor ki olmadı, madem olmadı işte diyor benim e, cariyem Hacer, al diyor onunla evlen, bari ondan bir tane çocuğun olsun, ben de çocuk diye onu seveyim. Tevrat aynen e, bu yaratılış bölümünde on altıncı bölümden itibaren bu kıssayı anlatır bize. Bari ben de onu seveyim diyor. İbrahim Aleyhisselam da Hacer validemizle evleniyor ve seksen altı yaşındayken İbrahim Aleyhisselam Allah ona İsmail Aleyhisselam'ı veriyor. İlk kez seksen altı yaşında baba oluyor.
Daha sonra biraz önce Fatih Hocam'ın okuduğu ayetlerde hani zaman geçtikten sonra Allah Sare validemize de bir çocuk müjdeliyor. İşte melekler gelip çocukla müjdelediler ya. O da doğduğunda İbrahim Aleyhisselam yüz yaşında. yüz yaşında ikinci çocuğu oluyor. Birinci çocuğu Hacer validemizden seksen altı yaşındayken kendisi. İkincisi Sare validemizden yüz yaşındayken de o çocuğu oluyor İbrahim Aleyhisselam'ın. Şimdi bu kadar uzun süre, yani seksen altıya geri dönelim. İlk evladı İsmail Aleyhisselam'ı bekliyor, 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 bekliyor. Öyle bir çocuğa kavuşmuş. Ardından yüz yaşına ulaşınca Allah ikinci bir çocuk bahşediyor. Fakat imtihan bitmiyor tabii. İmtihan her daim devam ettiği için Tevrat'ta anlatıldığına göre ikinci çocuğun da doğumuyla birlikte Sare validemiz diyor ki bu böyle olmaz. Benim yoktu çocuğum, bir nevi katlanıyordum ama artık benim de bir çocuğum var. Al bu Hacer'i de İsmail'i de istemiyorum diyor artık. Bunları alıp götüreceksin. İbrahim Aleyhisselam yani ne yapacak? Şimdi iki arada bir derede falan. Tevrat'taki ifadelere göre Allah Teala da diyor ki tamam. Onun dediğini yap. Al İsmail'i ve Hacer'i oradan işte götür. Arkalarında ben varım. Korkma diyor. Ve şimdi adını verdiği surede, İbrahim suresinde Allah Teala bize olayın şu kısmını anlatıyor. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail, yani seksen beş yıl hasretini çektiği oğlunu ve karısını alıyor. Cenab-ı Hakk'ın bu emri gereği onları Filistin'den Mekke'ye getiriyor. Nasıl bir yer? Şöyle bir yer. Diyor ki Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in. Ey Rabbimiz, ben soyumdan bir kısmını, çünkü birini İshak'ı evde bırakıyor annesiyle beraber, diğerini İsmail'i aldım. Senin dokunulmazlığı olan beytinin yanına çorak bir vadiye getirdim, yerleştirdim. Hiçbir şekilde bitki bitmez, dağlık, Mekke'yi bilenler bilirler. Kabe'yi ve Zemzem'i kaldırın, beş dakika yaşanacak bir yer değil. Hiçbir şey yok. Her taraf dağ taş. Öyle bir yere yerleştirdim ya Rabbi. Ya sen dedin diye, yoksa bu yapılacak bir şey değil. Filistin'den al Mekke'ye bırak, sonra kalk bir de geri dön. Sen istedin diye bunu yaptım ya Rabbi. Ama benim de senden bir takım isteklerim var. Hani çünkü Tevrat'tan da anlaşıldığına göre Cenab-ı Hak da demişti ya, ben onların arkasındayım, sen götür. Gerisini düşünme. Ve İbrahim Aleyhisselam bakın hiç tereddütsüz bir şekilde Allah onayladı, mesele bitti diyor. Onları oraya götürüyor ve diyor ki Rabbena li yukimus salah fec'al efideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mine's semerati leallehum yeşkurun. Allah'tan maddi manevi bir takım istekleri oluyor İbrahim Aleyhisselam. Diyor ki ya Rabbi, Hani isterim ki bunlar her daim namazlarını kılan insanlar olsunlar. İsterim ki insanlardan kiminin gönlüne onlara karşı hep özlem uyandır. Burayı sevsinler. Bir gelen bir daha gelsin buraya. Ve yine isterim ki onları bir takım ürünlerle, meyvelerle, şunlarla rızıklandır ya Rabbi. Çünkü orada hiçbir şey bitmiyor. Hiçbir ağaç yok, hiç meyve yok, sebze, hiçbir şey yok. Ama sen dünyanın dört bir tarafından buraya yolla ya Rabbi. لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ ve umarım en sonunda da bunlar verdiğin tüm bu nimetler karşısında hem sözle hem fiili olarak sana karşı görevlerini yerine getirsin, şükreden kullar olsunlar. Benim de senden isteğim bu ya Rabbi diyor ve orada bırakıp geri dönüyor İbrahim Aleyhisselam. Ya bakın bu mücadeleyi de başarıyla veriyor. Bakara suresinde Cenab-ı Hak şöyle diyor, yani Rabbi İbrahim'i bir takım şeylerle imtihan etti ve tamamında başarılı oldu İbrahim Aleyhisselam. Yani o paye biraz önce saydık ya, Allah onu dost edindi, tek başına bir ümmet yaptı, ondan sonra insanla örnek, önder kıldı onu. Bunlar Allah vergisi son tahlilde ama çalışılarak elde edildi bunların hepsi. Hak etti İbrahim Aleyhisselam. Bakın ne diyoruz? Yani bir seksen beş yıl bu çocuğun hasretiyle yanıyorsun. seksen altıncı yıl ona kavuşuyorsun. Vallahi diyor ki tamam al onu kalk Mekke'ye bırak gel. İnşallah İsmail Aleyhisselam kıssasına geçtiğimiz zaman daha da ötesini göreceğiz. Diyecek ki al bir de bu evladını hadi bakayım bir de kurban et bir göreyim onu. Yani muhteşem, yani an, idrak edemiyoruz ilk okuduğumuz anda. Her birini sabırla atlatıyor İbrahim Aleyhisselam. Ve ondan sonra işte bu payeleri kazanıyor. Ve devam ediyor. Diyor ki Rabbena inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin. Ya Rabbi biz neyi gizlesek, neyi açığa vursak sen her şeyi bilirsin. Ve ma yakhfa alallahi şey min şeyin fil ardı ve la fis sema. Yerde gökte hiçbir şey çünkü sana gizli kalmaz. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak. Hani çok yaşlı, ileri yaşta olmama rağmen, işte dedik seksen altı ve yüzlü yaşlara gelmiş olmama rağmen bana İsmail'i, İshak'ı bahşeden Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Sen her ne yapıyorsan güzel yaparsın ve bundan dolayı övgüye sen layıksın Ya Rabbi. İnne Rabbi lesemi'ud dua ve benim Rabbim bütün duaları elbette işitir, istediklerimizi dinler, bilir. Ve yine iki tane harikulade dua ki bir tanesini namazlarda biz yapıyoruz. Birincisi şu, diyor ki Rabbi cealni mukimes salah. Ey Rabbim, önce beni o namazı kılan, dosdoğru sürekli kılan kullarından eyle. Ve min zürriyeti ve zürriyetimi, soyumu, çoluğumu, çocuğumu da o kullardan eyle ya Rabbi. Bizleri namazdan ayırma. Rabbena ve tekabbel dua ve ey Rabbimiz dualarımızı kabul buyur. Şimdi namazlarda okuduğumuzu tanıyacaksınız. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Ey Rabbim beni, anamı, babamı ve bütün müminleri o hesabın görüleceği, kurulacağı gün bizleri affet, mağfiret buyur, bağışla bizi ya Rabbi diye orada dua ediyor. Bakın bu duaları hani bilip hani kabul görmüş bir nebinin ağzından dökülmüş cümleler, bizler de bilir ve Allah'a bu şekilde dua edersek herhalde faydası olur diye düşünüyorum. Bir ayet belki daha ekleyebilirsem, o da e, ger- gerçi başta Erdem Bey okudu ama onun bir tekrarı olsun. İbrahim Aleyhisselam'ın bir duası da biliyorsunuz. Demişti ki vec'alli lisane sıdkın fil ahirin. Şuara suresinin kaçıydı o? seksen dördüncü ayeti. Ya Rabbi hani beni daima doğru bir şekilde anılacak kullardan biri eyle diye. Bakın bütün bunlar o duasının kabul edildiğini gösteriyor değil mi bize? Hani aradan asırlar geçmiş. Bugün biz, Yahudiler, Hristiyanlar, herkes İbrahim diyor, başka bir şey demiyor. Cenab-ı Hak onun o duasını da ne yapmış oluyor böylece? Kabul etmiş oluyor ve bizler de onun bu hatırasını her an okuyoruz. Ve Mümtehine suresinde de Allah bize onu örnek gösteriyor. Diyor ki İbrahim'de ve onun yanında olanlarda sizin için çok güzel bir örnek var. Nesi örnek? Her şeyi. Bir tane babası ile ilgili. Onu biraz sonra zaten hocam ayrıntılarını anlatacak. Ee, onun haricinde mücadelesi, kişisel olarak çektiği sıkıntılar, Allah'tan ümit kesmemesi. Bakın ya bir çocuk olayı bile gerçekten birçok kişiye bunu anlatamıyoruz. Bazen bize çok soru geliyor. Hocam işte evlendik, Allah bir türlü çocuk nasip etmiyor. Acaba ne oldu, bir hatamız mı var falan. Ne kadar oldu evleneli? üç sene falan oldu. üç sene olmuş, çocuk olmayınca bütün ümidi falan her şeyi kesmiş. E şimdi bunlar bize boşuna anlatılmıyor ki. Ya üç sene bir dur bakalım ya, bir bekleyin birazcık yani. Neticede tabii ki son kararı Allah verecek. Allah verecek veya vermeyebilir. İşte bakın vermedi İbrahim Aleyhisselam'a seksen beş yıl. Verdikten sonra başka türlü de imtihan eder çünkü Allah. Hani bak verdi, dedi ki al onu oraya götür. Belli bir zaman sonra da diyecek ki al onu bir de kurban et göreyim. Yani bazen bir şey çok isterken sonrasına da hazırlıklı olmak lazım. O açıdan da bize örnek İbrahim Aleyhisselam.